Arkadaşlar neredeyiz? Ah, kanka neredeyiz?
Bilmem kanka. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Kardeşim.
Bir yere düştük de. Bacağımız çok ağrıyor.
Sen neredeydin?
Sen neredeydin?
Aga birisi beni arabanın arkasında uyutmuş. Ben de diyorum ki abimler nerede, arkadaşım nerede? Sonra bir bakmışım sen de buradasın ya.
Bizi de bayılttılar.
Arkadaşlar harbiden burası neresi?
Aga ben çok korkmuşum.
Evet arkadaşlar.
Harbiden ha.
Burası neresi? Aga be burası. Gelin biraz sallanak ya.
Yani evet arkadaşlar.
Sallanıyoruz. Sallanacağız şimdi. Arkadaşlar galiba bizi buraya mama getirdi mama.
Ne mamu lan? Mamu diye bir şey yok ki.
Bak.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Hadi gelin birazcık. Hadi gelin.
Hayır bak.
Birazcık araştırak. Geriye bakayım.
Kanka bak öyle bir şey var mı bak? Mamu diye bir şey var mı?
Direkte bana birisi vurdu sanki kulağıma.
Nasıl?
Sanki bomba geldi.
Bakayım. Ah! Arkadaşlar cidden acıyor. Kanka sen bir git. Kanka sen bir git.
Diye.
Ben de dinleyeyim arkadaşlar.
Dur.
Arkadaşlar.
Al. Harbiden değil mi?
Arkadaşlar sanırım burası
Gelin buraları birazcık araştırak.
Arkadaşlar ben burada arkadaşlar ben bir tane siyah bir şey atacağım. Buradan gitsin bir şey arkadaşlar bir şey bir şey geçecek. Tamam mı?
Hadi.
şu an hı hı, arkadaşlar hı hı, arkadaşlar hı hı, arkadaşlar hı hı, arkadaşlar. Lan bu ses nereden geliyor? Arkadaşlar benim sesim iki, üç kere dört kere bir şey tekrarlandı.
Arkadaşlar. Hı hı. Nerede lan?
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi biz buradayız.
Ayaz. Abi gelin buraya gel. Birazcık araştırak.
Hı hı.
Burayı birazcık araştırak.
Bakalım arkadaşlar böyle. O neydi? O neydi?
Arkadaşlar bir şey geçti.
O neydi?
Dur içinde ne yazıyor bakayım. Arkadaşlar içinde yazıyor ki ben Momo, neden buraya geldiniz, sizi öldüreceğim. Buraları birazcık ara araştırırsanız eceliniz gelecek.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Hadi gelin hadi. E, araştırak. Ama maceraları çok severim.
Gelin arkadaşlar, yani gelin. Kanka falan gelin hemen. Arkadaşlar burası neresi? Kardeşim gel.
Ayaz gel. Ayaz.
Arkadaşlar orada bir şey gördünüz mü? Lan kaçıyor.
Lan geliyor.
Nerede lan? Lan buradaydı. Arkadaşlar bizim sanırım e, sanırım geldi. Evet arkadaşlar burada başladık gene ya Allah. Şimdi bakalım burada biri var mı lan? <laughs> Ananı lan kapıma. O ne lan? O ne? Lan kaç Ayaz! Ayaz kaç!
Lan.
Ayaz!
Lan.
Kaç!
Lan. Abi, ne oldu? Neden kaçıyorsunuz ya?
Mamayı gördük.
Harbiden mi? Evet, öyle bir şey olmaz. Ben öyle bir şey inanmıyorum. Belki o mektubu birisi göndermiştir bizi korkutmak için ama ben inanmıyorum.
Arkadaşlar. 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 Sanırım bir şey oluyor.
Gitmeyin.
Arkadaşlar bize bir şey oluyor. Şu an kamera, telefon sallanıyor. Şu an ben de sallanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bize bir şey oluyor.
Abi gel buraları araştırak ya, gel.
Arkadaşlar bize bir şey oluyor. Arkadaşlar biz neredeyiz?
Arkadaşlar biz neredeyiz?
Arkadaşlar biz neredeyiz? Gelin bakalım ne biz neredeyiz? Oy. Ben tam parkın yanındamışız arkadaşlar. Tam tam güzel güzel. Yani güzel. Aa, o ne lan? Bu ne lan? Arkadaşlar sanırım mama bunun da
Ama videoya döndük. Aa!
ne oldu?
Aa! Aman.